Yine Avrupa bizi kıskanıyor. Hamdolsun bizim marketlerdeki raflarımız doluymuş. Avrupa'daki marketlerin rafları boşmuş. Avrupa bize muhtaçmış. Bizde raflar dolu ama vatandaşın cebi boş. Rafların dolu olmasının sebebi de vatandaş alamadığı için dolu. Sadece vatandaş raflara bakmakla yetiniyor. Avrupa bize muhtaçmış. Avrupa bize muhtaç olsa Avrupa bizden gelip de gıda ithal edemez mi? Avrupa'nın bir lirası bizim on liramız. Euro'nun bir euro bizim on bir liramız. Nasıl Avrupa bize muhtaç oluyor onu anlamadım. Biz gıdayı dışarıdan ithal ediyoruz. Avrupa da bizden ithal edemez mi madem biz çok iyiysek?
Likey.